Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci hakikat, Bab-ı Kerem ve Rahmettir ki, Kerim ve Rahim isimlerinin cilvesidir. Hiç mümkün müdür ki, gösterdiği asar ile nihayetsiz bir kerem ve nihayetsiz bir rahmet ve nihayetsiz bir izzet ve nihayetsiz bir gayret sahibi olan şu alemin Rabbi, kerem ve rahmetine layık mükafat, izzet ve gayretine şayeste mücazata bulunmasın. Evet, şu dünya gidişatına bakılsa görülüyor ki, en aciz, en zayıften tut, ta en kaviye kadar her canlıya layık bir rızık veriliyor. En acize, en zayıfe, en iyi rızık veriliyor. Rızkı helal, iktidarla alınmadığına, belki iftikara binaen geldiğine delil-i kat'i, iktidarsız yavruların hüsnü maişeti ve muktedir canavarların dıkı maişeti, hem zekavetsiz balıkların semizliği, zekaveti hileli tilki ve maymunun derdi maişetçe, vücutça zayıflığıdır. Demek rızık, iktidar ve ihtiyar ile maküsen mütenasiptir, ters orantılıdır. Ne derece iktidar ve ihtiyarına güvense, o derece derdi maişete müptela oluyor. Her dertliye ummadığı yerden derman yetiştiriliyor. Öyle ulvi bir keremle ikramlar, ziyafetler oluyor ki, nihayetsiz bir kerem eli içinde işlediğini bedaheten gösteriyor. Mesela bahar mevsiminde cennet horileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslarla giydirip, çiçek ve meyvelerinin murasatıyla süslendirip, hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyve bizlere takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı en tatlı balı bize yedirmek, hem elsiz bir böceğin eliyle en yumuşak ve en güzel bir libası bize giydirmek, hem rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar cemil bir kerem, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır.
Değerli izleyenler, Nur'un Sözü ve Nurlu Hizmet YouTube kanallarını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.